Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yükselen Zeka'nın hazırlamış olduğu dersmatik ilk okuma yazma setini inceleyeceğiz. Setimizin içerisinde neler var hemen bunlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Setimizin içerisinden şu şekilde bir adet kontrol kutumuz çıkmakta. E, toplamda beş adet egzersiz kitapçığımız bulunmakta, iki adet ritmik okuma kitaplarımız bulunmakta ve farklı farklı beş tane grubumuz bulunmakta. Görmüş olduğunuz kırmızı oyun platformumuzu arkadaşlar kendimiz oluşturuyoruz. Nasıl oluşturuyoruz? Hemen bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde hemen şuradan gösterelim. Şu şekilde bir oyun platformumuz bulunmakta. Oyun kartlarımız. Oyun kartlarımızı şuradaki ilk önce görmüş olduğunuz, yani başlangıçta görmüş olduğunuz şuradaki alana iç tarafından yerleştireceğiz. Alanımız şu şekilde. Hemen çıkartayım ben sizler için. Şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Burası üst panelimiz, en üst kısmımız. Şurası arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz renkli renkli bölümümüz. Yani şuradaki e, şuradaki beyazlıkları çıkartıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun e, eğitim setimizin kırmızı bölümüne yerleştireceğiz. Şimdi hızlıca bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Harflerimiz bulunmakta. Harflerimizi de grup bir harflerinin olduğu yerlerden e, çıkartacağız. Bunlar yapışkanlı arkadaşlar. Yapışkanları rahatlıkla çıkabiliyor. Tekrar tekrar yapışabiliyor. Hiçbir problem yok. Bunlar da yerinden oynayabiliyor. Bunların hepsini üzerlerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Önce harflerine göre yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz harf grupları elakin olanı, yani e, hangi harfleri kullanacağımızın yazmış olduğu bir resimlerimiz bulunmakta. Resimleri, kartları, yani birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart grubu olarak kartlarımızın hepsini yerlerinden çıkartıyoruz ve sıralı bir şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar e, yine burada görmüş olduğunuz birinci harf grubunun üzerinden e, şurada elakinleri çıkartarak, çıkartıp şuradaki sarı bölümün üzerine yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz oyun kartımızı şu şekilde üzerine takıyoruz ve sonrasında yapmanız gereken işlem şurada görmüş olduğunuz parçamızı şu şekilde yerlerinden geçirerek çıt çıtlarını takıyorsunuz. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Hiçbir şekilde oynamıyor, düşmüyor. Şimdi arkadaşlar E harfini indiriyoruz aşağıya. Elma harfimiz. Elmamız var. K harfini yukarıya kaldırıyoruz. Bir kedi çıkıyor. İ harfini kaldırıyoruz. İnek çıkıyor. N harfini kaldırıyoruz. Nar çıkıyor. L harfini indirdiğimiz zaman bir limon.
A harfini indirdiğimiz zaman ise bir at görüyoruz. Yukarıda arkadaşlar şurada yazmanız gereken kelimeleriniz verilmiş. Bu kelimeleri şuradaki sarıları yukarılara çekerek harflerimizi oluşturmanız gerekiyor. L harfiyle başlamış, el yazmanız istenmekte. E harfini aldık, L'yi de çıkarttık, El, el kelimesini oluşturduk. Oluşturduktan sonra ittiriyoruz. Şimdi yan tarafına geçtik. Ele yazılıyor arkadaşlar. Çıkarttık. Ele. Ele'yi yazdıktan sonra yine arkadaşlar aşağıya doğru ittiriyoruz. Bunları yaparken tabii ki de bir numaralı kitabımızla eşli zamanla yapmanız gerekmekte. Birinci kitabınızda Elek'in kitabı olacak arkadaşlar. Bu kitabınızda yapmış olduğunuz çalışmalardan sonra destekleyici olarak yine kırmızı oyun platformumuzu kullanacaksınız. İçerisinde neler var? Hızlıca bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, çizgi çalışmalarımızdan başlıyoruz ve sonrasında yine e, şekiller, e, nesneler, aynaların çizme gibi çalışmalarımız bulunmakta. Şu şekilde hemen sizlere de göstereyim. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca geçtiğimiz zaman burada bir robotik kodlamamız var. Genelde bana en fazla sorulan sorulardan bir robotik kodlamayı nasıl yapacağız? Ben şimdi sizlere robotik kodlamanın nasıl yapıldığını da göstereceğim. Robotik kodlamada arkadaşlar kırmızı noktadan başlamanız gerekmekte. Kırmızı noktadan başlayın diyor. İki kare yukarıya çıkalım. Buradan iki kare yukarıya çıkıyoruz. Bir, iki. Sonra diyor ki bir kare çapraza çıkın. Bir kare çapraza çıkıyoruz şu şekilde. Bir kare bu sefer e, sağ çapraza çık diyor. Sağ çapraza çıkıyoruz şu şekilde. Bir çapraz aşağıya in diyor. Bir çapraz aşağıya iniyoruz şu şekilde. Sonra diyor ki bir çapraz, iki çapraz yana kay. İki çapraz yana kayıyoruz. Bir, iki. Bir çapraz yukarıya çıkıyoruz. Aşağıya geçtiğimizde bir tane aşağıya in diyor. Aşağıya iniyoruz şu şekilde. Bir tane daha aşağıya çapraz in diyor. Aşağıya çapraz iniyoruz şöyle. İki kare aşağıya. Bir, iki. Bir kare çapraz aşağıya. Şöyle indik. İki kare yana. Bir, iki şöyle ve bir kare yukarıya diyor. Şöyle birleştirdiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz üzere bir tane sevimli bir ayıcık çıkıyor arkadaşlar. Şimdi çizgi çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Çizgi çalışmalarının üzerinden gidiyorsunuz. Burada bir daire çizmeniz gösterilmekte. Devamlılığını göster gösteriyorum hemen arkadaşlar. Burada ise e, canlıları eşle eşleştirmeniz istenmektedir arkadaşlar. Birbirleriyle eşleştirmeler yapacaksınız. Burada yine E harfi verilmekte.
Burada sesleri ayırt etmeye çalışıyorsunuz. E harfiyle oluşan sesleri işaretlemeniz istenmekte. Kitapçığımızda burada E harfinin nasıl çizildiği sizlere gösterilmiş. Yukarıdan başlıyoruz. Aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. İkinci hamlemiz üst taraftan yukarıya yan tarafa çiziyoruz. Sağ tarafa. Üçüncümüz tekrardan ortasından bir sağ çiziyoruz. Dört olarak da ortasından en aşağıdan tekrardan sağ yöne doğru çiziyoruz ve E harfini oluşturuyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere büyük bir E harfi verilmiş. Arka sayfada ise küçük E'nin nasıl yapıldığı bizlere gösterilmekte. Yine bu eğitim seti, bu kitapçığımız arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz oyun kontrol kutusuyla eşleşecek, eş zamanlı yapılması gereken eğitim setlerinden biri olacak. Çocuklar hem burada e, harfleri daha rahat çıkartacak hem de zevkli bir şekilde yapacaklar. Çünkü bir onlara bu yapmış olduğunuz etkinlik oyun gibi gelecek. Seve seve yapacaklar. Burada arkadaşlar e, buradaki görmüş olduğunuz cisimlerden hangisi motosiklet parçasına ait değildir diyor. Ait olmayanı işaretlemeniz istenmekte. Artı e, bu birinci kitabımızda yine rakamlarımız da baz alınmış. Bir rakamından başlamışız. E, bir rakamın nasıl yapmamız gerektiğine dair yine bilgilerimiz verilmiş. Başlangıçta yukarıdan aşağıya bir düz çizgi çiziyoruz. Sonra o düz çizginin yanından aşağıya çapraz bir çizgi çizerek bir rakamını oluşturuyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerlediğimizde ise L harfi L sesiyle ayırt etmemiz var. Yine ayırt ederek işaretliyoruz. Büyük L, küçük L gösterilmiş arkadaşlar. Burada yine bir kodlamamız var. Kodlamanın nasıl yapıldığını artık öğrendik. E, kodlamamız çok basit ve eğlenceli. Burada da muhtemelen bir köpek çıkacak arkadaşlar. Burada L harfi ve E harfini birleştirerek şuradaki, yani az önce göstermiş olduğum gibi yukarıya çekerek harfleri oluşturmanız istenmekte. Burada görmüş olduğunuz bütün harfleri burada yukarı tarafta da eşleştirmeniz isteniyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. İki, iki rakamını öğreniyoruz. Sonrasında A harfini öğreniyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ilerlersek A harfinin büyüğü, A harfinin küçüğü şeklinde devam ediyoruz. Ee, burada ise arkadaşlar yine e, birleştirmeleriniz yapılmış. Al, la gibi, ala, lal gibi. Yine kelimelerimiz birleştirilmiş. Kelimelerimizin aynısını yine diyorum arkadaşlar. Şuradaki kırmızı kontrol kutumuzla devamlı pekiştirmeniz istenmekte. Bunu sakın atlamayın. Her kitapçıkta farklı bir harf bazı alınıyor arkadaşlar. üç rakamı. Ee, bunu yine dersmatikle yapmanız isteniyor. Dersmatikle zaten yapmanız gerekenlerin hepsi gösterilmiş aslında ama yine bunları da yapabilirsiniz.
Şöyle hızlı hızlı ilerliyorum. K harfi gösterilmekte bu kitapçığımızda. K'nin büyüğü, küçüğü hepsi. Burada bir e, şiirimiz bulunmakta arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ilerlersek eğer. dört rakamı İ harfi. Burada yine dersmatikle yapabileceğiniz bir çalışmamız bulunmakta arkadaşlar. İ harfini öğreniyoruz burada. Şöyle geçelim. Burada yine bir dersmatikle yapmamız gereken bir çalışmamız bulunmakta. beş rakamını öğreniyoruz. Bir kodlamamız var. Yine dersmatikle yapmamız gereken bir çalışmamız var arkadaşlar. Dersmatikle beraber devamlı çalıştığınız takdirde e, okumayı ve yazmayı çok rahatlıkla kavrayabileceğinizin garantisini veriyorum. Burada N harfini gösteriyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ilerlediğimiz zaman da e, en sonlarına doğru yine bir dersmatikle çalışmanız gereken bir bölümümüz bulunmakta. Şu sayfaların hepsi dersmatikle çalışmanız gerekenler arkadaşlar. Burada yüz on altı tane var. Burada yine fişlerimiz bulunmakta. E, hayvanların isimleri yazmanız istenmekte sizlerden. Bu şekildeydi arkadaşlar birinci kitapçığımız. Yine ikinci kitapçığımızda devam şeklinde arkadaşlar. İkinci kitapçığımızda hangi harfleri öğreneceğiz? Hemen kısaca bunlardan bahsedeyim. O, M, U, T, U ve Y harfini öğreniyoruz. Üçüncü grupta Ö, R, E, Ö, R, I, D, S ve B harfi. dörtte Z, Ç, G, Ş, Ç, C ve P. En sonda ise H, V, G, F ve J harfini öğreniyoruz arkadaşlar. Yine e, nasıl çıkarttığımızı göstermek adına bir tanesini göstereyim ben sizlere. Şöyle. Şuradan arkadaşlar beyazların hepsini çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra bu üst panelimiz olacak arkadaşlar. Yani e, bu şurada görmüş olduğunuz mavi olan. Şöyle hızlıca çıkartalım. Şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. En üstüne bunu koyuyorsunuz. Harflerimizin hepsini tek tek şuradaki şekillerden, yani şunları şuralardan şöyle tek tek çıkartarak gösteriyorsunuz arkadaşlar. Çıkartıyoruz bu şekilde ve üzerine yapıştırıyoruz. Hiçbir zorluğu yok. Yapıştırmalarımız o şekilde arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra yine ikinci grup kartlarımız var. Buradan kopartıyoruz arkadaşlar. Koparttıktan sonra yerlerine takıyoruz. Şöyle hemen hızlıca çıkartalım.
Şu şekilde çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra birin, ikinci grubun birinci kartı, ikinci grubun birinci kartını şuradan kartımızı çıkartıyoruz. Şuraya takıyoruz ve ona göre hangi harfler kullanılması gerekiyorsa harflerimizi de şuradan çıkartıp harflerimizi kullanacağız. Başlangıca O harfini alıyoruz arkadaşlar buradan. E harfini buradan çıkartıp onun üzerine bunu yapıştırarak devam ediyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar gayet basit bir e, oyun platformu oluşturma şeklimiz bulunmakta. Kolay bir şekilde rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, birinci kitabımız Elakin kitabı, ikinci kitabımız Omutui kitabı, dördüncü kitabımız Oris Days kitabı. E, harflerin hepsi, yani şu şekilde söyleyeyim, renklerine göre baz alınmış arkadaşlar. E, hangi kitabı kullanacaksanız onun grubunu yerleştirmeniz gerekmekte. Kırmızı oyun platformumuz arkadaşlar, dersmatik platformuna sırada gitmeniz gerekmekte. Zaten her birinin üstünde e, yazmakta hangi kitapçık olduğu. Burada birinci kitapçığımızda Elakin, ikinci kitapçığımız Omutui kitapçığımız. E, zaten iç kısımlarında renkleri de gösterilmekte arkadaşlar. Sarı kitap, turuncu kitap, mavi kitap ve mor kitap olmak üzere toplamda beş tane kitapçığımız bulunmakta. İki adet de arkadaşlar ritmik okuma kitapçığımız bulunmakta. İçerisinde yine bir hikayemiz var. Hikayelerle çocukların okumasını pekiştiriyoruz burada. Umarım sizler de eğitim setini beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.